Evet arkadaşlar, İsyankar Usta kanalından hepinize merhaba. Bugün B M W G otuz aracımıza periyodik bakım yapıyoruz. Nihat Ustacığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Bujileri değiştiriyorum. Ee, şu an bujilerimizi söktük ve e, aracımızın üzerinde aslında bu araca uygun olabilir ama e, şampiyon marka.
Evet usta.
Hani bu araçların pek fazla tercih etmeyeceği bir marka var.
Evet usta. Bujileri yakından görelim. Evet, bayağı kötü olmuş.
Evet şöyle. Ya bujilerimiz zaten kötü olmuş da zaten bu markanın bu araçta kullanılmaması gerekiyor.
Evet.
Şimdi bu araçta kullanmamız gereken buji markası orijinalinde yetkili servisin takmış olduğu N G K bujidir. Direkt olarak Japon malıdır. Ee, bunların orijinal yedek parçalarını da direkt olarak e, B M W armalı aldığımızda direkt olarak N G K'nın bu bujisi çıkıyor üzerinde. Ee, biz de bunu tercih ettik.
Evet ustacığım.
Periyodik bakımımızı yaptık aracımızın. Ee, şu an bujilerimizi değiştiriyoruz. Muhtemelen ilk bujilerini daha önce de değiştirmişler. Fakat e, buji kullanım tercihleri yanlış oldukları için biz tekrardan bujilerini değiştirme kararı aldık. E, durum bu şekilde. Şu an işlemimizi yapıyoruz.
Teşekkürler ustacığım.
Biz teşekkür ediyoruz.
Takipçilerimize bir şey demek istiyor musun?
Yani bizleri takip ederlerse, e, bir de attığımız videoları e, yorum atıp beğeni yapabilirlerse bizim için başka bir şey olmaz. E, teşekkür ederiz herkese.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, İsyankar Usta kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.